Los new my hot spotsitos.
Ay chatleri yok lan bunun. Ay dur, yayındaymışız bak.
Kimin chat'i yok?
Denk geldiğimiz adamlar.
Ha. Kanka eski yayınlar hep yüzü buluyordu. Artık hiç bulmuyor ya. <coughs> Ölüyorum. Bir yayında Brawl Stars oynuyorum bak.
Aa şaka gibi ya.
Glow up. Artık hiç bulmuyor ya. <coughs> Ölüyorum. Bir yayında Brawl Stars oynuyorum bak.
Aa şaka gibi ya.
Glow up.
Esok neyse.
Kaç milyondur?
30'sa direkt abi alıyoruz.
Ölüyorum. Bir yayında Brawl Stars oynuyorum bak.
Aa şaka gibi ya.
Glow up.
Esok neyse.
Kaç milyondur?
30'sa direkt abi alıyoruz.
Ölüyorum. Bir yayında Brawl Stars oynuyorum bak.
Aa şaka gibi ya. Öyle sen sanki kendini mi dinliyorsun yayında?
Kaç milyondur? Sanki. Kanka şu an ESO'a verebilecek bilmiyorum ki kanka, ESO'luk bir şey yok burada ya.
Kanka ben... Ah, sen beni engelledin mi lan yayında?
Ha? Yo. Ne alaka oğlum?
Banlamışsın.
Ne alaka?
Sen beni scamlemişsin galiba. En son.
Abi hayır oğlum. O ben seni niye bloklamışım?
<laughs> Ne bileyim.
Ne bileyim oğlum.
Şimdi sen benim fikrime falan scam atmışsındır.
Yok aga ben Pipi severim ama sikem atacak kadar değil.
Sen benim popobalıma göz dikmişsin şimdi.
Yok yok.
Pipi potato.
Kanka bilmiyorum ya, sonra verebilirim ki şu an. Esokluk bir şey yok.
Kanka ben PP atayım.
Esok yok ya, PvP atmayacağım.
Bak. Şeyimi almış mısın?
<coughs> Ya Lozmamaya Spot sitesi duruyor ki kanka.
Almamışsındır. Olur. Deniz Black.
Şunu da bir daha PP yapacağım bak. Yine. Uçan alı atayım mı kanka, bende var. Robux. Yayındakinde bak, yayını yapan da yok, bende var. Dur. Çete yazayım. Dur zaten ana sayfaya çıkıyorsun sen.
Kanka Robux'a trade yapmayın şu an. Aga adamı almıyorum diye adam ismini Babi oyunda.
<laughs> 270 olmuşuz kanka bak.
Kanka Lavadorito artı 2 garam veririm.
Neye?
Almıyorum. Lav garam. Lava garam.
Garam.
Takol oğlum. Uf.
Kanka sen parasına mı bakıyorsun?
Kanka verdiği paraya bakıyorsan şu Lacincir'i vereyim. Bu 901 milyar. 1 milyar veriyor bu.
Bilyar diyoruz ya.
Milyar.
Abi pet verir misin diye biri yazmış bak. Hemen onu şeyi banlayayım. Olur diyor. Parasına mı baktın lan gel. Adını ver. He, gerek yok diyor Cincer'a.
Ben Lacincir'e gerek yok. Hiç oynarım. Bana adını ver.
Üçü olur mu? Hı. He şeyi de. Ama spin geliyor bak.
Evet 40 saniye ben de ona bakıyorum.
Abi Babi oyunda mı?
Abi baba oyunda ne?
Ben onu 7 yaşında izliyordum bak. Çok korkunç. Alıyoruz.
Kanka bu 2019 hesap mı?
Öyle sen sanki kendini
Harbi mi?
Kanka sanki bu hesap hiç oynanmamış gibi ama.
Harbi bu avatar bilmem.
Kanka şu an SOA verebilecek bilmiyorum ki kanka, SO'luk bir şey yok burada ya.
Kanka ben
Ha.
sen beni engelledin mi lan oyunda?
Yo, ne alaka oğlum?
Banlamışsın. Açayım ismini.
Ne alaka? Diğeri diyor, dur şeyden. Player search'ten bakacağım. Bu mu kanka? Çınar Yıldız.
Diğeri. Diğeri diyor. Hı.
Budur bu. Çınar Yıldız.
Dur people dedim de. İki tane var Çınar.
İki tane var zaten. İlki değil, ikincisi.
Çınar Yıldız diyor zaten. Tamam bulduk kanka. Şu yayın delayını bir şey yapmamız gerek.
Abi ya.
Abi eskiden bak şeyi çıkarmıştım yin şeyli.
Bak kanka neyse.
Hiç. Ay beyzimi kapayım.
Abi bak şu Lava 67 falan diyenleri ben bir kanaldan pet verir misin? Gizli. Kanka neler basıyorsun? Yapma, ben korkuyorum.
<laughs> Açtım şeyden arkadaşları.
Açmadım da. Kabul etmesini bekliyorum. Kabul etsin öyle açacağım. Yüklüyorum demiş de adam. Şey diyeceğim, Lava Taco Garam 650 milyon 750 milyon etmiyor ki.
Bilmiyorum ki ben de. Ben şimdi sallıyor mu?
Sallıyordur aga.
Kanka lava taco gram 750 etmemesi gerek.
Evet.
Taco 3x veriyor değil mi? 450 olması gerek abi onun. Ya 400 ya 450.
Şey kaç istiyorum?
Taco 3x. Lavada 6x. 450 milyon, tamam. Tam 450 milyon etmesi gerek de nasıl 750 diyor.
Efekt nefekt düşmüştür başka.
Bilmem ki oğlum, adam daha online değil, online ya. Sallıyor aga.
Abi bunlar da zaman çalıcıyız. Bakayım bir şuradan.
Aga ya milletin base'ine bakma özelliği olması gerek gerçekten username'le.
Burada da aktif değil. O da baskını.
Küçük bir oda baskını. Çok küçük. Ya yok ya, ben bu adam follow dedim yanlış.
Adam takip ediyor reis.
Şöyle abi zaman harcayacaksanız, kendinize istek gönderdirtmeye çalışıyorsanız boşuna uğraşmayın.
Ay reisim ne oldu bak.
Ne oldu oğlum?
Adam takip ediyor reis.
Aga yayın başladığı gibi şunu abonelere özel yapsaydım şu an 280 aboneyim.
Öyle bir şey yapmıyorlar ki ya. Adam takip ediyor reis. Hayır pipikine gidiyor hayır.
Aha gitti.
Ya of.
<laughs>
Ne yapıyor bana?
Bak kanka sana basmadan duruyorum.
Sen direkt uçuyorsun zaten.
Pipi potato. Let's go.
Ay, adamın sevindiği şey.
Oğlum senin base'de bunun ne işi var?
Aa, ne iş var? Ay bu arkasındaki kişi kim ya?
Bilmem kime benziyor.
Hı?
<laughs> Base kapalı ki. Kanka köpeğin sanki bozuldu gibi. Ters duruyordu az önce sanki.
<laughs> Köpeğim sana çok güzel şeyler yapacak.
Lan!
<laughs> Base'den çıkarıyorum seni.
Hayır.
Hadi.
Hayır. Gel lan buraya. Ben
Ay, sındırma.
<coughs> ölüyorum.
Ay öldüreyim.
Bir şey, bir şey. Ay seni dikizliyordum bak ya. Of. Ay çalayım. Ya arkadaşlar açsana bir olmuyor. Hemen. Hayır hayır hayır. Hayır hayır.
Pipi potato.
Hayır. Köpeğim. Bak ne yapıyorum bak. Oha.
Pipi kiwi.
Hayır ne koydu oraya? Ben bir kapayım arkadaşları. Tamam. Tuzağıma yakalandı hemen. En değerlini çalayım. En değerlisi hangisi? <gasps> Garam vs Garam PP yazmış biri bak. Kanka Los kombi almıyorum.
Kanka PvP atmıyorum. Eğer trade diyorsan iyi offer veririm. Geçen gün yayında Lavadorita aldık, çok iyi. Sen niye çık gir attın lan? Beni mi dikizliyorsun?
Ey kanka.
Kanka bir şeye gelsene tam önüme. Ya abi. Kanka tanıdık geldi.
<laughs> Ay.
Bak Must SG aynı şeyi bir daha söylemişti sanki de. Geçen yayından hatırlıyorum.
Adını hatırlıyorum yani sanki daha önce de.
Ay Manipak gidiyor. Hayır. Manipak. Ya Manipak gitti ya. Hayır. Hayır.
Pipi kiwi.
Scammer. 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 Scammer.
Hayır.
Bak ne yapıyorum.
Ya ne yapıyorsun kanka?
F tuşu nerede?
<laughs> Şu nerede? Yedim kanka.
<laughs> Oha.
Svinina Bombardino. Avocadini Antilopini.
Ne yapıyorsun?
Hayır.
Pipi kiwi.
Kanka cursed face yapıyorum.
Hayır. Bir şeyler oluyor. 20 dakika. Senin o amcanı.
Ne diyor arkadaşlar? Aboneden çıktım.
<laughs>
269 abonede kalacaksın.
Hayır 69.
<gasps>
Ne oluyor oğlum?
Pipi kiwi.
<gasps> Abi hayır. Hayır. Hemen kaçıyoruz arkadaşlar. Sanki sana saldırıyor gibi. Sanki
Bana çok güzel şeyler yap. Oh.
oh ne kanka ne oluyor?
Ay onu da beceremedi.
Ay sen de beceremedin enayi. Ben yayını bir aç kafa yapacağım.
Niye?
Öyle.
Kanka sen neyi kırmışsın?
Oh ne kanka ne oluyor?
Ay onu da beceremedi. <gasps> Hayır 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 hayır.
Svinina Bombardino. Svinina Bombardino. Svinina Bombardino.
Hayır olmadı.
Svinina Bombardino. Svinina Bombardino. Svinina Bombardino.
Hayır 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 hayır.
Aa! Kanka köpeğim bana kötü şeyler yapıyor ya.
Hayır. Köpek. <laughs>
İmdat. Of. Öldüm.
Oh, bir daha geldi.
Talpa di ferro. Fluriflura.
Oh. Arda arda geldi.
Hayır. Hayır.
Talpa di
Hayır.
Ah.
ferro.
Hayır.
Fluriflura.
Hayır hayır. <laughs>
Talpa di ferro. Fluriflura.
Hayır.
Hayır hayır.
Hayır.
<laughs> Bak cursed base oldu base'in. Tam beni scamlemiyorsun değil mi?
Kanka ben buraya niye basamıyorum diyecektim, bastım sanırım. Zaten yerdeyim aga, ne yapıyor?
Ay hiç ayağa kalkamadı ya.
<laughs>
Kanka havadayken meyveyi düşürüyor.
Ay kanka gel gel, sana ben şeker vereceğim gel.
Şeker amca. Hayır hayır, scammer scammer scammer.
Ay,
Pipi Kiwi.
let's go. <laughs>
Scammer ya. Scammer ya. Abi gene Santos Spotçular geldi bak.
Abi ya. Korkuyorum sizden gerçekten.
Bilgisayar ayak parmağımla küçük fail yapacağım bak. Kapatıcı. Ya scammer'sın sen ya.
Brazilian Spider Blocks World. Ekledim, gel. <coughs> Ben bir yayını aç kafa yapayım aga.